Sniper'cılık yapma keyif. Oha, bu ne oldu?
Görüntü de al yanak.
<laughs> Oğlum sen ne kafasın lan?
Öyle görüntüler var bende.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umur. Bugün arkadaşlar Garry's Mod oynayacağız. Garry's Mod. Garry's Mod. <laughs> Neyse, çok saçmaladık. Şimdi hadi.
Susacağım. Susacağım ve
Şimdi ne oynasak?
sonra kaybedeceğim.
Bunlar açılmıyor. Super Mario oynayalım.
Güzelim.
Neyse. Mikrofondan biraz uzak duracağım. Eğer sesim kısık gelirse özür dilerim arkadaşlar. Bu arada oyunun sesini biraz kısacağım çünkü videoda sesim gelmiyor. En gıcık olduğum şey zaten videoda sesimin gelmemesi.
Ama birden fırladım.
Elif'tir benim adım, birazcık meraklıyım. Hayal kurmayı seven mışıl mışıl bir kızım. Elif'tir benim adım, birazcık malım. Hayal kurmayı sevmeyen mal gibi bir kızım. Elif'tir benim adım, birazcık gerizekalıyım. Neyse. Saçma sapan şeyler söylemeyelim.
Ayrılma abi. Kaç para var tam olarak?
Şimdi <laughs>
Sayılamam. Allah başka dert keder vermesin.
yine Epic Games'ten bir şey yükleniyor.
Amin.
Arkadaşlar diyeceksiniz.
Ne 90'lardan var abi.
Ne yok ki?
Bir saniye, ne diyeceksiniz?
Yok abi.
Evet, oyunun sesi gelmiyor.
Ben bu çocuğu bir yerden çıkaracağım ama.
Ne
Ne alakası var lan?
Hani normal hayat renkli ya abi.
Aa, doğru. Çok renkli.
Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dur lan, mermi doldurak.
Bu maviş gözlü Davut be.
Nasıl anladın abi ya? Çocukluk fotoğrafı bu. Vallahi çok zekisin abi ya.
IQ bizim işimiz Berke. 1968'den beri.
Neyse şimdi ne yapsak? Zombi mi öldürsek? Hadi zombi öldürelim. Arkadaşlar ben size bir film hazırlayacağım ama gerçek hayatta çekemeyeceğim maalesef. Sadece fragmanını gerçek hayatta çekeceğim. Filmin kendisi Garry's Mod'da olacak sanırım, bilmiyorum. Neyse bir şeyler düşünürüz, belki gerçek hayatta da çekebilirim. Evet. Wow wow wow, zombies. Zombi apokalips diye buna derim ben. Allahu Ekber. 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 Heh, mermi yetmedi. Hiçbirini öldüremedik ama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ölün gaybi. Allahu bitches. Allahu bitches. Allahu bitches. Bunlar siz denize giremezsiniz dostum. Elif'tir benim. Acaba denize girerlerse ne olur? Nerede? Oha, denizde bile yüzüyorlar amık.
Çocukken de manyakmış bu. Ne yapmış abi? Oy. Oy.
Elif'tir benim adım, birazcık hile karım. Herkese hile yaparım. Sonra milletin parasını çalarım. Elif'tir benim adım.
O kadar değil. İçeride babası tutuşturmuş evi.
Elif. Elif'tir.
Babası
Elif.
de geldi. Kızını kurtarmak için yapmış.
Acaba nereye gitti?
Babasına güvenmiş teyzeli Davut'u olan. Ama bilmediği bir şey var. Annesi olsa asla kaçırmaz. Babası yanıyor. Tabii bizim Davut da balatayı sıyırıyor.
Uzak durulacak adamlar listesine yazdı beni.
Alevli bir pişmiş çocuk. Oğlum, hararet bastı lan. Ben gideyim bir su içeyim.
Elif'tir benim adım. Arkadaşlar bir dahaki bölümde sesli çekmeye çalışacağım. Şimdi neden ses gitti anlayamadım. Ses olayını düzeltebilirsek. Evet. Türkçe terim. Türkçe terim ses olayları. Ulama filan.
Mert.
<laughs> Neyse saçmalamayalım.
Hayırdır kardeş? Bacadan niye giriyorsun? Hayvan gibi kapı yaptırdık ya.
Benim tarzım bu.
Sürprizleri severim.
Ben de manyaklara büyük saygı duyuyorum ama sürpriz sevmiyorum işte.
Yeni ev, yeni adamlar. Hayırdır, piyango mu çıktı?
Seni öldüremez.
Allah Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hastasın artık. Polis tavsiye. Arkana bak istiyorsan. Gel Barbaros gel.
Gel Jonathan gel dermiş.
Jonathan ne yapıyorsun orada gel. Oo, gel şurada kes. Oralarını ister misin? Gel. Gel.
Kardeşine söyle. Silahını indirsin. Yoksa mutfağın biraz kirlenecek.
İndirmez ki. Laf dinlemez o. Kafasına sıksan yine indirmez. Bir de ne istiyorsan.
Ben de.
Hadi nalet. Hadi nalet deneyi yapalım. İlk önce Self Driving'i yapıyoruz. Bu gerizekalı burada kaldı. Hamına hamına. Bir saniye, böyle çok yavaş ölüyorlar. Bunun daha hızlı bir yolu yok mu ya?
Şuna bak.
Waa, bitches. Waa, bitches. Waa, bitches. Oha. Ne biçim atlamak lan o? Neredesin lan slam? Waa, bitches. Adamlara girdik ya. Amına.
Boş ver.
Bir öl. Öl. Bir ölmek diye bir şey var kardeş. Oha oha oha. Sizin nüfus fazla. Nüfus fazla. Sizin nüfus fazla. Yoksa hepinizi öldüreceğim. Ananı hile açtım lan.
Annemi şuradan
Benzemiyor mu? Bu üçgene benzemiyor.
Korkudan hile açan çocuk. Neyse. Kendime lakap takmayacağım.
Anne benim sağanlar Üçgenler gibi.
Hı. Sana bir doldur ya. Oh.
Ama suya
Mis gibi amına.
sen gelsin.
Hı. Nerede lan bizim silahımız? Şimdi gel oğlum. Adana merkez kafasına göre herkes. Adana merkez kafasına göre herkes.
Sessiz ol lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bilgisayarın sesi çıkmıyor, meğer kendi başladı orada ses yapmaya.
Gerizekalılar.
Hala bir şansım var Cengiz.
Mal gibi kaldılar orada. Boşuna demiyorlar zombilerde beyin yok diye. Anladınız mı? Çaktınız mı köfteyi? Boşu boşuna demiyorlar zombilerde beyin yoktur diye. Zombiler insanları yemek için programlanmış. Bilmiyorum. Allah belanı. Woo!
Alırım oğlum.
Ne yapıyorsun lan? Arkadan gelmiş. Beni öldürmek uğruna yapacak herhalde. Samoa bitches. Yanlışlıkla zombi sildim ama bir sorun olmaz herhalde. Allah. Dayı atlama dayı. Dayı. Heh. Öldü. Dayı. Dayı ne yapıyor? Dayı. Dayı. Dur lan mermi doldurak. Oğlum durun lan bir mermi doldurak. Adana merkez kafasına göre herkes. Arkadaşlar kanalımı beğeniyorsanız like atın. Ne yapıyorsun lan? Ana zombiye bak. Diğer zombiye tecavüz ediyor. Gelmiş arkasından. Gelmiş arkasında duruyor böyle. Tecavüz ediyor lan. Allahu Ekber. Allah. Neredesin lan? Oğlum nereye uçtun? Oha. Yuh.
Baba. Suyu kesmedi.
Adana merkez kafasına göre herkes. Allahu Ekber. Oğlum oha. Durun lan. Allahu Ekber.
Şimdi gelmiş. Acına ortak olayım diyor.
Ha. Şimdi gelin lan. Ne oldu lan?
Ne kadar pişman oldum hemşire
Dur lan ben çatıya sıkı.
Sana her şeyi anlatmadım mı ben sana?
Abi benim niye bugün dilim dönüyor? Çatıya çıkayım bir sniper'cılık yapayım.
Git oğlunu
Sniper, sniper, sniper'cılık yapayım.
Orada kal.
En sevdiğim silahla sniper'cılık yapmak.
Senin hakkında karar ver.
Kardeşim oraya geçti ne oldu yani? Dünyanın en kötü sniper'cısı sniper kullanırsa. Evet, nişan alıyoruz. Evet, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Zombiler sniper kullanırsa. Allahu Ekber, Allah Allah Allah. Düşman görüldü.
Elinde var incelenme bu görüntüler
Ne oldu lan? Mermi bitmiş lan. 5 dakikada mermi bitiyor.
Yok ben de öyle bir şey nereden çıkıyor?
Nasıl iş anlamadım. Yani 10 mermi var ama. Lan bir öl galiba öl.
Ya sen de konuşurken
Yeter. Yakından snipercılık yapmak keyifli. Oha bu ne oldu? <laughs> Oğlum sen ne kafasın lan?
Var bende.
Adam kafayı bulmuş böyle yapıyor. Kafayı bulmuş adam ya.
Hayatımdan endişe etmiyorum ki adam.
Öl lan. Pezevenk. Pezevenk. Pezevenk demiyorum ben. Pezevenk diyorum. Pezevenk. Bilmiyorum daha güzel. Allah! Allah!
Koçak Golden Suite'de içeride
Allah! Oha! Dur lan dur! Allahu Ekber! Dur lan en üstte çıkayım bir can doldurayım.
Bakalım uçak geliyor.
Yemedi değil mi?
Çin, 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 hadi aç çeneni.
O da yemez.
E kabaklarını bitirmemişsin. Arkandan ağlar ama bak sonra.
Kabaklar ağlamaz ki.
Şimdiki çocuklar bu numaraları yemez. Ama annelerde de numara bitmez. Şimdi annelerin en büyük numarası Karaca Blend Fit. Sağlıklı sebze makarnaları yapabileceğiniz spagetti kesim ve cips kesim özellikli spiral rendesiyle Türkiye'de bir.
Neyse şimdi Allahu Ekber. 13 dakika olmuş lan.
Sağlığımız için elinden gelenin fazlasını yapan annelerimize.
Hangarı 13 dakika yaptık.
Gününüz kutlu olsun.
Allahu Ekber.
Paylaşacağımız çok şey var.
Bir an videoyu silmek aklıma geldi ama şimdi bu videoyu silersem olmaz.
Hayda.
Hepinize merhaba bak. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Ne yolu?
Bay bay.